Herkese merhabalar. Covid on dokuzun etkilediği bireylere baktığımızda kuşkusuz bundan en çok etkilenenler çocuklar oldu. Akranlarıyla hayata dair provalar yapma, zorluklarla karşılaşarak daha güçlü olabilme durumları şu an için beklemede. Çünkü korunaklı aile ortamı içerisinde çocuklar çok fazla savaşmazlar. Aslında savaşacakları ortam da pek fazla oluşmaz. Bir problem varsa o problemi çözen bir yetişkin de vardır mutlaka. Bu sebeple çocukların sorunların üstesinden gelebilmesi, kendi problemlerini çözebilmesi, seçim yapabilmesi, bireyselliğini ortaya koyabilmesi açısından toplumsallaşmanın önemi büyük. Gelişimde ilk altı yıl hem bilgileri sünger gibi hızla çekip öğrenebilme açısından hem de bu dönemin izlerinin yetişkinlikte de belirleyici olması açısından önemi oldukça büyük. Bu verimli dönemi paylaşım, özgüven, akademik bilgi ve beceri, sosyallik içinde geçirebilmek için kısıtlama sonrası güvenli sosyal ortamlara ihtiyacımız var. Unutmayınız ki diğer çocuklarla bağlantılı olan çocuklar daha mutlu ve daha az endişeli olurlar. Çocuklar sosyal ortamlarda bilgi alışverişi içinde bulunarak kendi bilgilerini sınar, geliştirir ve değiştirirler. Aynı zamanda sosyal uyumu yakalamak için farklı tutum ve yaklaşım geliştirirler. Örneğin evde istediği olmayınca olumsuz tepki veren çocuk arkadaşlarıyla oyunda çok daha uyumlu ve uzlaşmacı olabilir. Ya da ailenin fazla korumacı tutumuyla pasifleşen çocuk oyun alanında öğretmenin teşvik ve takdiriyle atılgan ve girişken olabilir. Çocuktaki gelişmeyi desteklemeye devam etmek için kısıtlama sonrasında okula dönüşte uyum süreciyle ilgili nelerle karşılaşabiliriz onlara bakalım. Kısıtlama süresi içinde çocukların okulu çok özlediği fakat bir diğer yandan evde olmaya, aileyle vakit geçirmeye çok alıştıklarından okula gitmek istememe gibi bir durumla da karşılaşabilirsiniz. Okula hazırlık için okula gelmeden önceki günler çocuk okul düşüncesine alıştırılmalıdır. Bunun için okula gelmeden önceki iki üç gün ve okulun ilk gününde dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Okul başlamadan iki üç gün önce çocukla okulla ilgili sohbetler edebilirsiniz. Çocuğun o anki ruh halini açıklayacak seslendirmelerle oyunlar oynayabilirsiniz. Örneğin bugün okulun ilk günü, ayıcık Momo okula gidiyor. Aslında biraz endişeli ama çok heyecanlı arkadaşlarıyla oyun oynayacağı için şeklinde. Okulun başlamasına bir gün kaldığında çocuğa hatırlatma yapmalısınız. Bu akşam uyuyacağız ve seni her zamanki gibi uyandıracağım. Giyinip evden çıkacağız. Okulda arkadaşların ve öğretmenlerin seni bekliyor olacak şeklinde. Aynı zamanda e, yarın giyilecek olan kıyafetleri beraber seçebilirsiniz. Okula gönderilecek eşyaları çantaya beraber koyabilirsiniz. Kısıtlama süresi içerisinde uyku düzeninde herhangi bir değişiklik olduysa okulun başlamasına iki gün kala bu düzen eski okul saati düzenine göre planlayıp düzenlemelisiniz. Gelelim okulun ilk gününe. Okulun ilk günü heyecanlı olacağı gibi kaygı uyandırıcı da olabilir. Bu sebeple her senaryoya hazırlıklı olmak gerekiyor. Sabah kalktınız, günlük rutinlerinize devam ettiniz, el yüz yıkama gibi. Bir gün önceden hazırladığınız kıyafetleri giydiniz ve evden çıktınız. Okula yaklaştığınızda neredeyse geldik, biliyorsun arabayı kapının önüne park edeceğim.
İnip sana kocaman sarılacağım ve tekrar arabaya bineceğim. Seni ikindi kahvaltısından sonra alacağım şeklinde bir açıklama yapabilirsiniz. Çocuk arabada ağlamaya başladıysa ve okula gelmek istemediğini söylediyse ebeveyn bu durumda çocuğa sakin, anlayışlı ve net olmalıdır. Evet, beni özlediğini biliyorum, ben de seni özlüyorum, bu çok normal, seni her zamanki saatinde alacağım şeklinde kendinden emin, sakin bir tonla bu şekilde açıklama yapabilir. Yolda birden fazla kez çocuğun okula gitmek istemediğini duyabilirsiniz. Bunu normal karşılamalısınız. Çünkü uzun süredir ev ortamında belli esneklikler içindeydi. Yeni rutine alışması için biraz zamana ihtiyacınız olacaktır. Bunun yanı sıra ebeveynin sakin, mutlu, kararlı tutumu işleri daha da kolaylaştıracaktır. Okula vardığınızda çocuk hazırsa kapının önünde öğretmene teslim edebilirsiniz. Eğer değilse müsait bir yerde bekleyebilirsiniz. Fakat bu bekleme sırasında çocuğu ikna etmeye çalışan açıklamalardan, ayrılmanızı zorlaştıracak tensel temaslardan kaçınmalısınız. Unutmayınız ki sizin her şeye rağmen net ve sakin olduğunuzu çocuk gördüğünde daha da rahatlayacaktır.